Ha, ne demek o? on altı, bir, iki, üç, dört.
Bir de böyle tüm şeylerin çarların şeyleri farklı ya, çok hoşuma gitti. Bot olanların. Flash artı.
Sen sesi açtın mı bana söyler misin?
Müziği açtım açtım.
Ya orada bir an sirk müziği çalmaya başladı.
<laughs> Allah. <laughs> Helal.
Ama bu arada Mejai'yi oyundan mı kaldırdılar? Yo, var burada.
Yo. Var.
Allah Allah, ben geçen gün bulamadım bunu da. Bir dakika hemen geliyorum. Çizime başlayacağım. Sen de şey alayım ya bir dakika. Şunda yapılan hangi itemler var? Bu var.
Bir de karşıdaki çarlar da Urgot, Maokai, Cho'Gath.
Urgot. Ya ben geçen el ben de bir de bir şey diyeceğim. Modu ben de bak ben sadece şey biliyorum. Güçlü botlar var, bir de şey biliyorum. En sondaki Veigar mesela W attığında W dalgası falan oluyor, tamam mı?
Hı hı.
Onları onları biliyordum ama hani direkt Veigar'la savaşıyoruz falan sandım ben. Hani modu ben de bilmiyorum. Karşımızda böyle bot olacağını da bilmiyordum. Şey olarak hani direkt beş ve beş.
Hı hı.
Bir de bunların şey olduğunu da bak mesela yine şey oldu.
Ben de bilmiyorum.
Felaket elebaşı Veigar. Kurtçuğun kafası, yılanın kuyruğu. Yine bir lanet geldi. Yine örtü diye bir lanet geldi.
Evet, ara ara lanetler atıyormuş.
Ben şey anlamadım şu. O item gelince ne oluyor? Bir tane item gibi bir şey gördüm ben. Kilo, ye bunu.
<laughs>
İşte ye, yiyebilecek bir durumda değiliz.
Yavaş yavaş öldüreceğiz inşallah. Ay ben kendi müziğimi kapatacağım bir dakika. Hı.
Ben de seninkini kapatayım. Bu kadar. Seninkinin kapama şeyi yok. Nereden kapayacağım?
Yandan. Benim hemen yanımda.
Nereden?
Yanda yanda.
Normalde oradaydı. Yok ama şu an.
Var var. Orada.
Vallahi yok bende.
<laughs> Allah Allah.
Şey demiyor musun? Tab'da yandakini demiyor musun?
Arıyorum. Aynen benim profilin yandaki.
Vallahi yok şu an bende öyle bir şey. Normalde var biliyorum. Subhanallah. Subhanallah. İlk defa görenler beğensin.
Kestik. Ay ölüyorum ama. Allah. Base'e gidiliyor mu bunda?
Gel bir base. Base, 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 base. Bir de bunlar
Sen nasıl hızlı gidiyorsun? Tamam ben de hızlı gidiyorum.
bayağı hızlı şey yapıyor. Kule alıyor bunlar.
Ya demin zaten üç dakika içinde falan bitti oyun.
Yani bu mod ilginç bir mod.
Evet.
Bütün şarkıları dinlesem bile bana yetmez
Hı.
Hani son on dakikada hayır.
ki.
Son beş dakikada falan bir anda midden şuraya kadar gelebildiler.
Neredeydik? Ha.
Ya Maokai büyük ihtimalle karşımıza gelebilecek en iyi şey yani, öyle diyeyim sana.
Diyorsun. Oha.
E biz sikiyoruz bunları.
<laughs> Şunlara gelince kötü şeyler oluyor bu arada. <laughs>
O neden öyle biliyor musun? Maokai'nin şeyleri, o küçük yaratıkları çalıdayken daha güçlü oluyor. Çalıda böyle biraz vurunca.
Evet evet onu biliyorum. Brand mi geldi?
Ne geldi?
Brand.
Bilmiyorum. Yok şey, o şey Q'suydu.
Mehmet Ali Brand.
Urgot Q'suydu ya.
Ha. Şuralara şey koyacağım.
Ne oldu yine? Bu ne? Aa gel gel koş koş.
Hedef kuklası.
Şurada.
Arkada bak geliyor ama. Maokai geliyor.
Tamam da bu bizimkiler kurallara göre oynamıyor ki. Bizim bunu korumamız lazım.
He, koruyacağız. Koruruz ki.
Koruruz da
Buyurur.
bizim de onlarınkine vurmamız gerekiyor. Öyle bir sorun var.
<laughs> Allah.
Allah. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Bu ne? Bu ne?
Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Sanırım Caitlyn ultisiymiş.
Caitlyn'in ultisine bak. Evet, Caitlyn ultisi.
Sanırım babam biraz önce Victor diye mi bağırdı?
<laughs> İlknur diye vardı.
He.
<laughs>
Victor.
Victor. <laughs> Blitzcrank. Geliyorum bu arada.
Bak yine başladı. Duyuyor musun müziği?
Evet. Oha. Kate çok feci. O menzile bak. Caitlyn Q'sunun.
Caitlyn biraz önce bizim yediğimiz şey Caitlyn ultisiydi bu arada.
Evet, Caitlyn ultisiydi az önceki.
Ben öldüm mü?
Sett neden bana bir şeyler atıyor? Ne oluyor?
Moda net, net olarak şey lazım ya. Ee, fırlatma topu lazım.
Bence de bir o eksik.
Ya böyle bu kadar hızlı bir modda şey kötü yani. Lane'e yürümek çok seni koparıyor o tempodan.
Evet evet bence de. Bence de. Keşke olsaymış. Ay. Ne yiyorum ben? Ne oluyor bana?
Ultisi.
Hayır, az önce bir şey daha yedim.
Onu hiç anlamadım ne olduğunu. Oo.
Bu ne biliyor musun? Bu eski Urgot ultisi.
Valla.
Ha. Ya o, onunla yenisinin karışımı garip bir şey yapmışlar.
Oha.
Ben de anlamadım.
Aha.
İşimiz çok zor işimiz. Ama neyse bu sefer bir hayatta kalacağız gibi en azından.
Bu sefer daha iyiyiz evet.
Şey lazım net olarak ya. Aurelion Sol falan da iyi. Hatta adam alması alabilirdim yani. Mid'de de oyun bitiyor gibi bir problem var.
İstesem bile ritmi kaçıramam.
Caitlyn bir tık güçlü gibi.
Ben bir bize gideceğim.
Caitlyn bir tık güçlü gibi ama onu
Evet, Kate'de var bir şeyler.
onda... Ama bir de bir şey diyeceğim. Bu- Bunlar nasıl bot? Bizim takımdakilerden daha iyi oynuyorlar yani.
Duyurmak için savaşır, ben dinlemek için.
<laughs> Abi böyle bir şey var mı ya?
Ne oluyor anasını satayım ya.
Böyle bir şey yok yani.
Tamamdır Serap, sorun yok. Provaydı sadece.
Bunları güçlendirmeyecektik ya. Kaybettik bence bunu yine de.
Ya bence bunu beş kişi falan oynamak lazım.
Bunların böyle bunların böyle yetenekleri harbiden bu tarz olaylar ışığında güçleniyor bence.
Bu modu bence gerçekten birkaç kişi oynamak lazım yani.
Evet yani az önce daha iyi olabilirdi şuradaki fight'ta.
Şey lazım. Takım çalışması lazım buna.
Aynen şunlardaki fight'larda.
Başka sesleri duymak, kendini duymaktan daha kolay.
Bunu satayım ne oluyor?
Çünkü yani şu anda çok güçlüler zaten.
Ne oluyor? Hiçbir bok anlamıyorum ya.
Ay nereye geldim?
Gözü çok garip bir şey oldu. Sanırım bot da ne olduğunu anlamadı. O yüzden benden kaçtı anlık. Beni kesebilecekken.
T P geldi.
Bunun yerine ne alsak daha mantıklı. Bunun yerine ben şunu alacağım. Ulan kaç yıl sus. Bu ne anasını satayım? Bu ne?
<laughs>
Üçlü Cho'Gath Q'sunu kim icat etti?
Yani gerçekten.
Bu arada bence biz iyi oynadık ha. Bizim ilk kuleyi daha yeni alabildiler.
Bence diğerinde daha çok dayandık.
Diğerinden mi? Diğerinde mi?
Diğerinde daha çok dayandık.
Hayır ya. Bence bunda daha çok dayandık.
Hayır diğerinde ha?
Lane olarak.
Lane olarak tabii ki.
Şey olarak.
Ama takım bunda bir sanki daha hızlı şey yaptı. Bıraktı.
Bu ne?
Bunları yok etmemiz gerekiyor. Çünkü anasını Caitlyn'i kesemiyoruz ki. Ben şeyi çok merak ediyorum ya.
Caitlyn Double şu an.
Herkesin bir ilham kaynağı var.
Hani bu, bu oyunun nerflü hali ise bunun şey hali ne hani? Max hali ne hani bunun?
Değil mi?
Ha ben ha bu, bunun şey halini hayal edemiyorum.
Aa ben neredeyim? Bana bir şey oldu.
Kurtuldum. Seni geri attı.
Ortam böyle siyah falan oldu. Sizde de oldu mu yoksa sadece bende mi oldu?
Yok o bende olmadı da bunlar ne anasını satayım.
Ortam simsiyah oldu bir anda. Bir tek Maokai ile ben kaldım.
Şey ultisi falan mı attı acaba? Morde. Morde kasiyer ultisi mi attı?
Hiç bilmiyorum.
Uf. Bana bir ödül verdi oyun ama ne verdi hiç fikrim yok. Ne verdi?
<laughs> Ödülün görünmezlik.
Ha, bulut ruhu. Aha bana da oldu dediğin şey. Çok korkunç.
Evet.
Altıma sıçtım. Ya bu Caitlyn ultisi çok güçlü ya.
<laughs> Evet bence de.
Çok iyi sürü de.
Impossible. Yine oldu bak bana.
Kestim Cavit'i kestim. Cavit'i kestim. Vallahi kestim Cavit'i. Sıçra falan atıyorlar ya.
Aa.
Vallahi bizim takımdan iyi oynuyor bunlar.
<laughs>
Sadece güçlü de değil yani. Botlar da iyi.
Botlar bayağı akıllı bu arada.
Yine anasını satayım. Yine karanlığa gömüldüm. Ben güzel A P kasıyorum da bakalım yetecek mi?
Yani bir süre daha buradayız gibi yetmeyebilir.
Ee, değil mi? Rabadon. Rabadon'u alabilirsem eğer Rabadon'u.
Çünkü ben de milyonlara mı şey yapmaya çalışıyorum.
Çok zor. Vallahi çok zor.
Yok yani.
Tamam, şu anki rekorumuz üç on altı.
Evet.
Of.
Ama müzikleri falan keyifli mod.